Merhaba arkadaşlar, Hayvancılık ve Doğa T V kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İsmail Bey'in çiftliğini gezeceğiz. Ee, vakit kaybetmeden hemen e, gezimize başlayalım.
Ee, az önce videoyu çektim. Epey bir çekim yaptım işletme hakkında. Burası bir süt işletmesi malum. Bir süt işletmesinde e, doğum bölümleri olmazsa olmaz. İşte burada bir örnek gördüğünüz gibi. Burada hayvanlar bölüm bölüm koyuluyor, doğuruyor. Bu muhtemelen e, buzağı var mı? Karşıda buzağı doğurmuş. Bu şekilde anneyle buzağı bir arada gördüğünüz gibi doğumunu burada yapar. Ağız sütünü alır. Yaklaşık birkaç gün burada durduktan sonra buzağlar ayrılır. Bu doğum bölmesi olmazsa olmaz. Burada da muhtemelen anneleri bura gibi arkadaşlar. Burada birkaç gün e, emdikten sonra anneleri karşı tarafa gönderilmiş. Bunlar da burada şu an konmuşlar. Yine burada boğamız var. Ee, bazen işletmede suni tohumlama uygulamasında başarısızlıklar olabilir. Bazen tohum tutmamalar olabilir. Yani birkaç defa tohum tutmadığı zaman işletmeler boğa bırakır. Çünkü boğa spermasının e, hüviyeti daha fazla, içerisindeki barındırdığı sperma daha fazla olduğu için tutma oranları fazla olabilir bazen ama söylediğim gibi tutmayan e, ineklerde kullanılır. Yem, yem olarak ne var burada? Burada sınırsız bir yemleme var arkadaşlar. Ee, sınırsız yemlemeyi biliyorsunuz. Hayvan alıştırıldıktan sonra boğa olarak da kullanıldığı için bunun enerjiye ihtiyacı var.
Enerjiye ihtiyacı var arkadaşlar. O yüzden burada bir sınırsız yem var. Bu da kaçak. Bu hayvanımız da kaçak, muhtemelen şu küçük bir aradan gelmiş. Oradan burada yem olduğunu bildiği için kaçak olarak girip çıkıyor buraya. Ama sınırsız yemleme görüyorsunuz. Özellikle boğalarda kullanılıyor. Ee, bu sınırsız yemleme ile ilgili e, arkadaşlar bir veteriner arkadaşımız var. Ömer abimiz. Kendisi Antep'te e, çiftliği var. Bununla ilgili güzel bilgiler veriyor. Onu da takip edebilirsiniz.
Çuvalı delmişler bak abi.
Çuvalı delmişler.
Çuvalı delmiş, yere dökmüş abi. Orada yiyor.
Önce yere düşüyor, sonra yerden.
Bak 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 bak. Bak bak bak.
Tabii bunlar sütten kesilmiş artık.
Bak görüyor musun nasıl yiyor? Aşağı döküyor, ondan sonra aşağıdan yiyor.
Evet arkadaşlar, e, söylediğimiz gibi işletmelerde bölümler var. Karşıda buzağlar vardı. Buzağlar orada e, biraz büyürler. Yaklaşık bir altı aylık olduktan sonra farklı bölmeye alınırlar. Şurada yine sütten kesilmiş bölüm var. Orayı da gösterelim. Şu karşıda süt, sütten kesilmiş bölüm. İki tane buzağı atılmış. Yine burada ikiz yavrulamış bir annemiz var. İkiz yavrusu var. Burası da buzağı e, doğum padoğu olarak kullanılmış. Burada da e, artık e, suni tohumlamaya gelinceye kadar hayvanlar bu bölümde tutuluyor. Buradan da hayvanlar gebe bıraktırılıp e, doğumu yaklaşınca bu sefer sağlan sağım kısmı buradan mı doğum bölümüne gidiyor abi bu düveler, yoksa ineklerin oraya mı gidiyor?
Şimdi kışın ineklerin oraya alacağız bunları.
Bunlar değil mi? Bunlar tohumlanıp
Yani bunlar tohumlarından burada iki üç tane oldu. Diğerlerinin daha yaşı gelmediği için aynı tamamlamadı.
yani tohumlanıyor. Biraz birkaç ay sonra e, karşı tarafa alınıyor.
Evet, tekrar karşı tarafa kuru dönemlerin yanına geçiyor.
Kuru, he, kuru dönem bölümünün orada ayrı bir besleme yapılıyor.
Evet. Evet, ha orada bir ayrı besleme yapıyoruz.
Burada da buzağı e, doğum yapan inekler var. Doğum bölmesi.
Evet.
İkiz değil mi abi?
Evet, onlar ikiz.
İkiz oranları ne ya abi işletmede?
Valla şu an düşük de daha yeni oturtuyoruz biz de ikiz oranını yani he.
Yeni, yeni başlayacak. Evet arkadaşlar, ufak bir tanıtım yaptık. Daha sonra tekrar görüşmek dileğiyle.
Evet. Çiftliğin reisi.